Yücel İlkokulu Beslenme Dostu Okul Projesi kapsamında kermes düzenlendi. Aynı zamanda yıl sonu eğlencesi olması hedeflenen etkinlikte halk oyunları gösterisi ve Emrah Güllü konseri de yer aldı. Okul müdürü Mehmet Can, okul bahçesinde açılan kermes ve yıl sonu eğlencesine destek sağlayan herkese teşekkür etti.
Yücel İlkokulu olarak geçen yıl temiz okul diye slogan attık. Bu temiz okul olmak için de çalışmalarımızı yaptık. Daha sonra yapılan incelemeler sonunda temiz okul olduğumuz kanıtlandı. Temiz okul olduğumuz kanıtlanınca da biz beyaz bayrak aldık. Beyaz bayrağımızı göndere çektik ve bunun bayraktarlığını yapmaya devam edeceğiz. Bundan sonra da bu beyaz bayrağı aldıktan sonra da beslenme dostu okul olmak için müracaatımızı yaptık. Biz beslenme dostuyuz dedik. Bu yüzden çocuklarımızı sağlıklı yiyeceklere, velilerimizin yaptıkları ürünlere yönlendirmek için velilerle işbirliği yaptık. Bir kermes düzenleyecek dedik. Bu kermesimizde velilerimizin yaptığı ürünler, el ürünlerini okulumuzun bahçesinde sergileyip hem bir veliler de öğretmenlerle bir kaynaşma içerisinde olalım. Okulumuzu ailelerimizle, velilerimizle birleştirelim sloganıyla kermesimizi düzenledik. Bütün velilerimize görevler verdik. Velilerimiz de üzerine düşenleri en iyi şekilde yapmaya gayret ettiler. Yaptıkları ürünleri okul bahçemize getirip okul bahçemizde kendi öğrencilerine el emeğini, sağlıklı ürünlerini sundular. Ve de biz bunu sadece bir kermes ve beslenme değil de çocukların eğleneceği bir yıl sonu şöleni ve eğlencesi haline getirmeyi düşündük. Bu vesileyle mahallemizin sanatçılarından Emrah Güllü'yü ve mahalle sanatçılarımızı getirerek hem bunların bir eğlenmesini hem de beslenme dostu programı çerçevesinde velilerimizin ürünlerinden çocuklarımızı, velilerimizi, komşularımızı, misafirlerimizden de katkılarını almak için ve de onların da bundan faydalanması için bir gösteri, bir şölen havası içerisinde sunduk.